Herkese merhaba. Cümlenin anlamı ve cümlede anlam ilişkileri 10. testte hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre birkaç gün sonra balıkçılar Çakır'ı bir görecektin, ellerini çırpışını, sevincini, aklını kaçıracaktı dediler cümlesi getirilmelidir. Bu tarz sorularda bu cümlenin getirileceği yerin öncesine ve sonrasına bakmamız gerekiyor. Hemen okuyalım. 1. Bir gün balıktan gelmişti ve elleri pul içindeydi. Beni gördü ve gülerek yanar döner bir balık uzattı bana ta uzaktan. Bu senin kısmetindir. Tuttuğum andan beri senin kısmetindir diye düşündüm dedi. Buralardan ne birden sonra ne de ikiden sonra getirilemez. 3. Bir balığa, bir denize, bir bana mutlulukla, bir çocuk sevincinin coşkunluğuyla bakıyordu. 4. Kayıktakiler ona içten içe gülüyorlardı ve tek bir balık tutmuş, gelinceye kadar balığı bana nasıl vereceğini anlatmış ve çok sevinmiş. 5. Balıkçılar cin gibidirler. İnsanın yüreğini ayna gibi okurlar. 6. O günkü sevincinin nedenini şimdi daha iyi anlıyorum. 6. cümleye kadar sevinçle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Hemen altını çizelim. 6. cümleden önce olabilir. Hemen 5'ten sonra getirelim. Balıkçılar cin gibidirler. İnsanın yüreğini ayna gibi okurlar. Birkaç gün sonra balıkçılar Çakır'ı bir görecektin, ellerini çırpışını, sevincini, aklını kaçıracaktı dediler. O günkü sevincinin nedenini şimdi daha iyi anlıyordum. Evet, yine burada da sevinçten bahsedilmiş ve aynı şekilde 5'te balıkçıların insanların yüreğini ayna gibi okuduğundan bahsedilmiş. Dolayısıyla balıkçılar Çakır'ın yüzünü ayna gibi okumuşlar. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde atasözü kullanılmıştır? Atasözleri öğüt vermeyi amaçlayan kalıplaşmış sözlerdi ve başına unutma getirdiğimiz zaman anlamı bozulmuyordu. Hemen bakalım. 1. Mezopotamya adını bu iki ırmaktan alır. Burada yok. Bu topraklar Urartu ve Hurri gibi daha birçok uygarlığa beşiklik etmiştir. Birçok uygarlığa beşiklik etmek aslında bir deyimdir, atasözü değildir. Burada da yok. 3. Şimdi bu toprakların insanları yoksulluk içinde kıvranıyor. Burada da yok. Bu savaştan önce bu toprakların insanları her şeye karşın böyle yoksul, böyle ekmeğe muhtaç değillerdi. 5. Savaşta sürülen köylerin toprakları boşta kaldı, hayvancılık bitti, bahçeler kurudu. Korucular köylerde geriye ne kalmışsa talan ettiler. Çünkü fare çıktığı deliği bilir. Unutma, fare çıktığı deliği bilir. Bu bir atasözüdür ve kalıplaşmıştır. Cevabımız 5, yani E seçeneği. Üçüncü soru.
Aşağıdakilerden hangisi bu iki cümlede ifade edilenleri doğru bir biçimde birleştirmiştir? Yazı yazmak kimi insanlar için zorunluluk olabilir. Yazı yazmanın bazıları için zorunluluk olduğundan bahsetmiş. İnsanlar kendilerini anlatabilmek için yazmayı tercih ederler. İnsanların yazmayı tercih etmelerindeki amaç kendilerini anlatabilmektir. İkinci cümlede de bu anlatılmış. A. İnsan ne kadar yazarsa yazsın öncelikle kendisini anlatmak zorundadır. Ne birinci öncülde ne de ikinci öncülde bununla ilgili bir bilgi yok. B. Bazı insanlar kendini anlatmaya kendini mecbur hissettiği için yazmayı seçerler. Evet, yine mecburiyet, zorunluluk. İkinci cümle ile birinci cümle yer değiştirmiş ve B seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. B seçeneği olabilir. C. Başka araçlarla kendini anlatan insanlar. Başka araçlardan bahsedilmemiş. D. Yazı yazmak tüm insanların kendini anlatabilmesi için zorunlu bir etkinliktir. Burada tüm insanları kastetmemiş, bazı insanları kastetmiş. E. Yazı ile kendini anlatan insanlar kendini ifade edebildiği sürece başka araca yönelmezler. Burada da E seçeneği ile ilgili bir bilgi yok. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından nesnel bir cümle değildir? Kanıtlanabilirlik açısından cümleler öznel cümleler ve nesnel cümleler olmak üzere ikiye ayrılır. Öznel cümleler kişiden kişiye değişebilen, kanıtlanma gayesi olmayan, kişisel beğeninin ön plana çıktığı cümlelerdir. Nesnel cümleler ise kanıtlanabilirdir, bilimsel bir olgudur ve kişiden kişiye değişmez. Herkes tarafından kabul edilen gerçekliklerdir. A. Yazar son romanında köylülerin yaşamını ele almıştır. Yazarın romanında işlediği konu nesneldir. Burada nesnel bir yargı söz konusudur. Ama şöyle deseydi öznel olurdu. Yazar son romanında köylülerin yaşamını çarpıcı bir şekilde ele almıştır deseydi bu öznel bir cümle olurdu. Burada sadece var olan bir durumu karşı tarafa iletmiş. Yani nesnel bir cümle. B. Göçmen kuşlar adaya gruplar halinde sonbaharda gelir. Aynı şekilde bu da nesnel bir cümle. Kişisel hiçbir görüş yok. C. Sanat eseri tüm insanlığa seslenebilirse zamana dayanır. Burada sanat eserinin kalıcılığı nasıl yakaladığı yönünde bir yorumda bulunulmuştur. Belki bazısına göre başka bir kriteri vardır zamana karşı dayanmasının. C'nin altını çizelim çünkü öznel bir cümle. D. Cevdet Kudret bu kitabına Kalemin Ucu adını vermiştir. Bu da nesnel bir cümle. E. Edebiyatımızın bu dönemiyle ilgili 100'den fazla araştırma var. Yine bu da nesnel bir cümledir. C seçeneği cevabımız.
Beşinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Burada bir cümlenin nedeni söylenmiştir. Biz de o cümleye nedeniyle gerekçesiyle kelimelerini getirdiğimizde cümlenin anlamı bozulmaz. Ya da den dolayı getirdiğimizde o cümlenin anlamı bozulmaz. Dil sosyal ve canlı bir varlıktır. Dil nedir sorusunun cevabı, yani dilin tanımı yapılmış. Ulusların kültür hayatı ve kültür düzeyiyle de yakından ilgilidir. Dilin neyle ilgili olduğundan bahsetmiş. Dilin değişmesi ve gelişmesi evrim aracılığıyla olduğundan, dil bağlı bulunduğu ulusun kültür hayatındaki her türlü değişme ve gelişmenin de en iyi yansıtıcı konumunda olur. Burada olduğundan, buraya hemen olduğundan dolayı olması sebebiyle getirelim. Dilin değişmesi ve gelişmesi evrim aracılığıyla olması sebebiyle, olması gerekçesiyle getirdiğim zaman cümlenin anlamı bozulmadı ve burada yargım gerekçesiyle birlikte verilmiş aslında. Dil neden her türlü toplum hayatındaki ya da ulusun kültür hayatındaki her türlü değişme ve gelişmenin en iyi yansıtıcısıdır sorusunun cevabı dilin değişmesi ve gelişmesi evrim aracılığıyla olduğu içindir arkadaşlar. Yani yargım gerekçesiyle birlikte verilmiş. C'nin altını çizelim. Bu durumun doğal bir sonucu olarak da yüksek kültür düzeylerine erişmiş ulusların yüksek birer kültür dilleri olur. Burada yok. Türk dili de dünya dilleri arasında en yüksek kültüre sahip dillerin başında gelir. Cevabım C seçeneği. Altıncı soru. Yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde doğrudan anlatımlı cümle kullanılmıştır? Hemen doğrudan anlatımlı cümle ve dolaylı anlatımlı cümle ne? Bunu hatırlayalım arkadaşlar. Doğrudan anlatım, bir başkasının cümlesini alıntılayıp ona hiç müdahale etmeden demek eyleminin üzerine ekler getirilerek bitirilir. Dolaylı anlatım ise alıntılanan cümleye müdahale edilerek sonuna ını ini unu ünü ek grubunun getirilmesiyle yapılır ve genellikle söylemek eyleminin üzerine ekler getirilerek bitirilir. Örneğin, o bunu söylemediğini söylüyor dersem ını ini söylüyor şeklinde bitmiş cümlem. Bu dolaylı anlatımdır. O bunu söylemedim diyor dersem burada cümlem demek eyleminin şimdiki zamanla çekimlenmesiyle oluşturulmuş ve karşı tarafın cümlesine müdahale edilmeden olduğu gibi verilmesiyle karşı tarafa aktarılmıştır arkadaşlar. Hemen bakalım. 1. Nasrettin Hoca yanındakilere yolculuk sırasında mola vereceğini söyleyip bir hana girer.
Ini ini ek grubum var ve söylemek fiilim var. Bu dolaylı anlatımdır. Bir olanları eliyoruz. Handa farklı bir yolcu daha vardır. Bu cümlede başka birinin cümlesi doğrudan ya da dolaylı olarak karşı tarafa aktarılmamıştır. 2'yi de eliyoruz. Handa yiyecek olarak yalnızca balık vardır ve başka bir yiyecek kalmamıştır. Üçüncü cümle de aynı şekilde birinin cümlesini doğrudan ya da dolaylı olarak bir başkasına iletmiyor. Üçüncü cümleyi de eliyoruz. 2'yi de elemiştik zaten. Geriye zaten cevabımız E seçeneği kalıyor. Çünkü tüm şıklar gitti. Yine de kontrol edelim. Bunun üzerine Nasrettin Hoca, ben balığın sadece başını yiyeceğim. Balık başı zekayı arttırır der. Evet, Nasrettin Hoca'nın cümlesi değiştirilmeden olduğu gibi karşı tarafa aktarılmıştır ve ayrıca demek fiili geniş zamanla çekimlenmiştir. Dördüncü cümlem doğrudur. Yani doğrudan anlatımdır. 5. Bunun üzerine diğer yolcu hemen atılır ve hocaya balık başını niye sen yiyeceksin, ben yemek istiyorum der. Yine aynı şekilde cümlem demek fiilinin geniş zamanıyla çekimlenmiştir ve yolculuğun cümlesi karşı tarafa değiştirilmeden verilmiştir. Cevabımız E seçeneği. 7. soru. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen yukarıdakilerden hangisi veya hangileridir? Bu altı çizili ifadenin anlamı cümlenin bağlamı içerisinde değerlendirilmelidir. Bu numaralandırılmış ifadelerden birini bu altı çizili ifadenin yerine getirdiğim zaman cümlenin anlamı bozulmamalıdır. Eğer cümlenin anlamını bozmuyorsa benim altı çizili ifademin anlatmak istediği o cümledir ya da o cümlelerdir. Her gün daima öğleden sonra oraya gidiyor, koridorlardaki resimlere bakıyormuş gibi ağır ağır fakat büyük bir sabırsızlıkla asıl hedefine varmak isteyen adımlarımı zorla zapt ederek geziniyor, rastgele gözüme çarpmış gibi önümde durduğum kürk mantolu Madonna'yı seyre dalıyor, ta kapılar kapanıncaya kadar orada bekliyordum. Kimi tutkular rehberimiz olur yaşam boyunca, kollarıyla bizi sarar, sorgulamadan peşlerinden gideriz ve hiç pişman olmayacağımızı biliriz. Yapıtlarında insanların görünmeyen yüzlerini ortaya çıkaran Sabahattin Ali bu kitabında güçlü bir tutkunun resmini çiziyor. Düzenin sildiği kişiliklere, yaşamın uçuculuğuna ve aşkın olanaksızlığına dair yanıtlanması zor sorular soruyor. Sorgulamadan peşlerinden gideriz ve hiç pişman olmayacağımızı biliriz. Yapıtlarında insanların görünmeyen yüzlerini, yani kişilerin saklı kalan tarafını, yani bireylerin gün yüzüne çıkmamış yönlerini, yani insanların anlatılmayan sırları, bu pek olmadı.
Yapıtlarında insanların görünmeyen yüzlerini, yani yapıtlarında insanların, bireylerin gün yüzüne çıkmamış yönlerini, bireylerin ya da kişilerin saklı kalan taraflarını ortaya çıkartan Sabahattin Ali. Birinci ve ikinci öncül oldu ama üçüncü öncül olmadı. Bu yüzden cevabımız D seçeneği.